Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve lekad ahadna ala firavuna bis-sinine ve naqsin mine'l-semerati leallehum yezekkerun. Fe izâ câethumul hasenetu kâlû lenâ hâzihi. Ve in tusibhum seyyi'atun yattayyaru bi Musa ve men ma'ah. Ela innema tairuhum indallah velakinne ekserahum la ya'lemun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, insan psikolojisinin nasıl çalıştığını anlatan ayetlerdeyiz. Daha doğrusu kafir psikolojisinin. İnsanlar müminler ve kafirler olarak ikiye ayrılır. İşte Allahu Teala bir kafirin aklının nasıl çalıştığını bize haber veriyor. Kafirler nasıl düşünürlermiş. Öncelikle Rabbimiz kafirlere uzattığı eli bize anlatıyor ki bakın bizim aklımızın bile terbiye edilmesi gerekir. Yani Allahu Teala el uzatınca, Rabbimiz yardım eli uzatınca nasıl bir yardım gönderiyormuş? Bunu işte buradan anlıyoruz. Hani ayet-i kerimede buyuruyor ya Allahu Teala, nice sizin için hayır vardır siz onu şer zannedersiniz. Nice şer vardır sizin için siz onu hayır zannedersiniz. İşte bir olaya ya da hayatın tamamına Allahu Teala'nın nazarından bakabilmek eğitimden sonra ancak mümkündür. Bu da Kur'ani ve sünnet eğitiminden sonrası mümkündür. İşte Rabbimiz وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ buyuruyor. Biz Firavun'u ve o insanları, Firavun'a tabi olan o insanları yani kafirleri yıllarca açlıkla imtihan ettik. Yani onları açlığa mahkum ettik ki öğüt alsınlar diye. Demek ki darlık, zorluk, sıkıntı neymiş aziz müminler? Allahu Teala'nın bir yardım eliymiş. لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Umulur ki öğüt alırlar diye. Allah Allah. Allah'ın yardımı açlıkla geliyor. Allah'ın yardımı kıtlıkla geliyor. İşte Rabbimiz ayetinde öyle yaptık biz buyuruyor. وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Türkçe'de kullandığımız kelimeler. Noksan, eksik. وَنَقْصٍ eksilttik biz onların. Semerat, çıkar topraktan elde ettikleri sebzeleri, meyveleri, tahılları neyse onları azalttık diyor Allahu Teala. Noksanlaştırdık. Niçin yapmış? لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Umulur ki öğüt alırlar, akıllarını kullanırlar. Umulur ki döner bize yalvarırlar. Ya Rab sen büyüksün derler, biz ettik sen etme derler diye biz bunu yaptık diyor. İşte aziz müminler, mümince düşünebilmek için aklımızın bu ayetlerle ayarlanması gerekir.
Ve devam ediyor. فَاِذَا جَاءَتُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ. Onlara bolluk, bereketlik verdiğimizde, yani onların imkanlarını genişlettiğimizde ne derlermiş? قَالُوا لَنَا هَذِهِ. Biz hak ettik bunu, biz başarılıyız. Aklımızı kullandık, çok çalıştık. Çok meşhur bir cümledir değil mi? Üniversite sınavları olur, işte birinci hemen kendisine mikrofon uzatılır. Nasıl kazandınız, nasıl birinci oldunuz? Cümle basittir değil mi? Hepimizin bildiği bir cümlesi vardır, cevabı vardır. Çok çalıştım. İşte bu cümle, affedersiniz ama Allahsız bir cümledir. Elin Ermenisi söylesin bunu. Elin Fransızı, Almanı söylesin bu cümleyi. Ama Müslümana yakışmaz bu cümle. Çünkü Rabbimiz bakın bu cümlenin Firavun ve onun gibi düşünenlere ait olduğunu söylüyor. Biz onlara ihsan ettiğimizde onlar başarıyı kendilerinden bilirler diyor. Biz verdiğimizde onlar Allah verdi demezler diyor. Bizim kendi gayretimiz, kendi çabamız, gecemi gündüzüme kattım, çok çalıştım der. İşte bu düşünce diyor Rabbimiz, Firavun'un düşüncesidir, mümine yakışmaz. Rabbimizin وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ayetini nereye koyacağız? Nisa suresi 17-18. Ayetinde Yüce Allah فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ. Savaşta diyor, öldüren sen değildin, bilakis Allah'tı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve müminler müşriklerle cihad ediyorlar. Allah-u Teala buyuruyor ki siz öldürmüyordunuz onları, Allah öldürüyordu. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Attığınızda diyor oku da siz atmıyordunuz, Allah atıyordu. İşte bakın Allah-u Teala ne yapıyor? Kendisini bizim nazarımızda, bizim aklımızda bütün olayın içine dahil ediyor. Ey mümin, adım attığında o gücü sana veren benim. Baktığında sana gösterecek olan benim. Kulak verdiğinde işittirecek olan benim. Kılıç çektiğinde diyor kılıcını denk getirecek olan benim. İşte aziz müminler, Müslümanca düşünmek ya da kafirce düşünmek. Rabbimiz Firavun ve onun gibiler üzerinden bize haber veriyor. Kafir nasıl düşünürmüş? Başarı elde ettiğinde onu kendinden bilirmiş. Peki başarısızlık neymiş? Onu da haber veriyor Rabbimiz. Ve in tusibhum seyyiatun yattayyaru bi Musa ve men ma'ah. Başarısızlık olduğu zaman, yani kıtlık ya da acı keder bir şeyler olduğu zaman, bizim tabirimizle sel, deprem, yağmurların azalması, herhangi bir şey olduğu zaman diyor yattayyaru bi Musa ve men ma'ah. Musa'ya aleyhisselama ve onunla beraber olanlara faturayı keserlerdi. Onların uğursuzluğu bu.
Devam etmiyor mu bu fikir? Devam ediyor aziz müminler. Bu fikir devam ediyor. Hem de öyle canlı canlı devam ediyor. Kaç bin yıl önce yaşandı? Firavun kaç bin yıl öncesiydi? Aynen bugünkü ahvali Rabbimiz anlatıyor bize. Demek ki aziz müminler, nasıl düşüneceğimiz ya da nasıl düşündüğümüz bizim ne olduğumuzun da göstergesiymiş. İşte Yüce Allah bugün bize bunu öğretiyor. Ve devam ediyor. Elâ innemâ tâiruhum indallâh velâkinne ekserahum lâ ya'lemûn. Onların diyor uğursuzlukları her şey Allah katındandır. Yani bu plan dahilindedir diyor olup bitenler ve Allah bu planın içindedir. Allah'lı bir hayatın arkasında Allah'lı düşünmek varmış aziz müminler. Bir insan mümin olabilmek için önce düşüncesinde düşünürken Allahü Teala'yı dahil etmesi gerekiyormuş. Neye? Her şeye. Yorumlarken, bakarken, işitirken ne alakası var dediğimiz zaman işte bilin ki biz birinci adımda yanıldık. Ondan sonraki adımları da tutturmamız mümkün olmaz. Allah'la ne alakası var dediğimiz zaman. Deprem mi? Doğal seleksiyon, işte doğal hayatın, doğanın bir gerçeği bu böyle. Allah'la ne alakası var depremin? Yağmur mu, sel mi? Ne alakası var Allah'la? Dediğimiz zaman işte Rabbimiz diyor ki ey kulum, senin beynin ayarsız çalışıyor. Doğru çalışmıyor. Gel ben senin beynini, yani aklını ayarlayayım da doğru çalışsın, düzgün çalışsın. Ben sana yardımcı olayım. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. Bakın şimdi Allah'a inanan bir beyin, bu ikinci adım. Biraz önceki söylediğimiz en kötüsüydü. Kendilerinden biliyorlardı iyiliği. Şimdi burada Mekkeli müşriklere getirdi Rabbimiz. Mekkeli müşrikler Allah'a inanan insanlar. Firavun ve onun zamanındaki o kafirler Allahsız. Onlar iyiliği kendilerine atfediyorlar. Allah'a da atfetmiyorlar ama Mekkeli müşrikler Allah'a atfediyorlarmış. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. Bir iyilik onlara verdiğimiz zaman, bol bereket olduğu zaman, onlara diyor biz ikram ettiğimiz zaman derler ki bu Allah'tan. Bu ikinci insanın modeli. Ve in tusibhum seyyiatun yekulu hâzihi min indik.
Ama diyor onların canını yaktığımızda ne yaparlarmış? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a keserlermiş faturayı. Bu senden, senin yüzünden. Başımıza bunlar geldi. Senin yüzünden. Ama Rabbimiz her şey diyor ama her şey insanın kendi yapıp ettiklerinden dolayıdır. Niye? İsra suresi 13. ayetinde Yüce Allah bize bunu haber veriyor. Ve kulle insanin elzemnâhu ta'irahu fî unuqih. Her insanın uğuru ya da uğursuzluğu nerededir aziz müminler? Kendi omzundandır. Yapıp ettiklerimizdir bizim hayatımızı şekillendiren. Bugün Avrupa'da Allah onlara verince ne zannediyorlar? Gittikleri yolun doğru olduğunu zannediyorlar. Biz haklıyız, biz iyiyiz, bak nasıl işlerimiz rast gidiyor diyorlar. İşte insan düşünürken doğru düşünemediği zaman yaşarken de doğruyu tutturamaz, doğruyu yaşayamaz. Mümkün değildir. Çünkü her şey düşüncede başlar, düşüncede biter. Onların diyor Rabbimiz ne uğursuzlukları varsa kendilerindendi ama bilmiyorlardı. İşte aziz müminler, geçen de örneği vermiştim. Demişler ya falanca işte şu gördüğün var ya bu Allah dostudur diye. Bak demiş şimdi anlarız onun Allah dostu olup olmadığını. Varmış ensesine bir tokat atmış, o da dönmüş bakmış. Tokat atan o söyleyene demiş ki Allah dostu diyordun, bu Allah dostu falan değil demiş. Niye? Çünkü demiş Allah dostu olan insan yediği tokatın arkasında Allah'ı arar. Bana bakmaz, beni aramaz. O kişi demiş ki ben biliyorum bunun Allah'tan olduğunu ama kimi vesile kıldı ona bakıyorum demiş. İşte Rabbimiz ve kulle insanin elzemnahu ta'irahu fi unuqih diyor. Her şey sizin yapıp ettiklerinizle bağlantılıdır. Dolayısıyla her anınızda Allah vardır. Allah vardır aziz müminler. İki kişi yürüyoruz. Birinin ayağına taş takılır, düşer, öbürünün ayağına taş takılmaz. Niye? İkisi ayrı insan çünkü. Birininkine takılması gerekiyordu ve Allahü Teala onun önüne taşı koydurdu. Öbürüne takılmaması gerekiyordu. Her anımız Allah'lı olmalı. Hani Rabbimiz onların gözü var görmezler, <coughs> kulağı var işitmezler diyor. Ya Rabbi göz aynı göz, kulak aynı göz. Nasıl oluyor şimdi? Biri bakıyor görmüyor, biri kulak veriyor duymuyor, öbürü hem görüyor hem duyuyor. Nasıl oluyor? İşte bu da Allah'la bağlantılı bir iştir. Ey kulum, yapıp ettiklerinden dolayı ben senin gözünün ayarını kıstım. Artık istediğin kadar bak, göremezsin. Yapıp ettiklerinden dolayı kulağının ayarını kıstım. İstediğin kadar kulak ver, duyamazsın.
Senin kalbini mühürledim. İstediğin kadar çırpın artık, imana gelemezsin. Niye ya Rabbi? Sen istedin bunu. Sen taşırdın bardağı. Sen haddi aştın kulum. Demek ki aziz müminler, hepimiz düşünüyoruz ama aynı düşünemiyoruz. Hepimiz bakıyoruz ama aynı görmüyoruz. Hepimiz kulak veriyoruz ama aynı şeyleri duymuyoruz. Niye? Çünkü Allahu Teala hepimizle ayrı ayrı ilgileniyor. Geçen de kurduğum bu cümleyi, bir mümin için Allahü Teala ile arasındaki bağlantı şöyle olmalıdır. Bu kainatta bir tek ben varım. Ve yüce Yaradan Allahü Teala alemlerin Rabbi sadece bana bakıyor, beni dinliyor, beni gözlüyor, benimle ilgileniyor. Böyle düşündüğünde bir mümin işte onun Allahü Teala ile arasındaki bağ sağlam demektir. Ya milyarlarca insanız, nasıl böyle düşünelim? İşte Yüce Allah her bir insanla hiç ara vermeksizin salise, saniye bile değil aziz müminler, salise bile ayırmadan, ayrılmadan kulunun yanında. Biz bunu anlayabilmek için öyle düşüneceğiz. Kimse yok dünyada, sadece ben varım. Ve Allah hep benimle ilgileniyor. 8 milyar değil de 800 milyar olsak Allahü Teala her insanla ayrı ayrı ilgilenir, hiç kimseyi de ihmal etmez. Biz bunu anlayamıyoruz işte. Allahü Teala nereden haber olacak ben bu çektiklerimden? Onların çektiklerinden, falancanın filancanın hayatından nereden haber olacak demeye başladığımızda, böyle düşünmeye başladığımızda bilin ki Allahü Teala'dan uzaklaşıyoruz demektir. İşte Yüce Allah iki tane adım söyledi bize, Allah'tan uzaklaşmanın iki adımı. Bir, Allahlıların yani Mekkeli müşriklerin Allah'tan uzaklaşmaları. İki, onlardan daha uzakta olan Firavun ve onun gibi düşünenlerin Allah'tan uzaklaşmaları. Ve devam ediyor aziz müminler. وَقَالُوا مَهْمَا تَأْتِنَا بِهِ مِنْ آيَةٍ لِتَسْحَرَنَا بِهَا فَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ. İşte kafirin nasıl bir yargıya vardığını Allah haber veriyor. Sonuç nasıl olacak? Şimdi bir insan kafirce düşündüğünde, Rabbimiz bu örneği verdiği için biz de öyle şimdi o yoldan gidiyoruz. Bir insan kafirce düşündüğü zaman nasıl bir sonuca varırmış? Diyorlarmış ki ey Musa aleyhisselam, ne tür sihir getirirsen getir, biz mümin olmayacağız. Biz sana inanmayız. İşte bu kilitlenme halidir aziz müminler. Kişinin kendisini kilitlemesidir. Var mı bu? Var. Yaşıyor mu? Yaşıyor. Birbirimize inanmıyoruz değil mi? Bırakın kafirleri. Ne dersek diyelim karşı tarafı ikna edemiyoruz. Biz de karşıya karşı kilitliyiz. Ne oldu şimdi?
İşte bunu Musa Aleyhisselam'a yapmışlar. Allah'ın peygamberine. Hadi sen ben biz insanız, beşeriz, yanılırız. Doğru zannederiz, yine yanılırız. O bizim için geçerli ama bir peygamber için bu geçerli değil. Peygambere bunu diyorlar. Biz sana inanmayız. Biz birbirimize inanmıyoruz. Ben defalarca söylüyorum aziz müminler. Cuma'da istediğimiz kadar dil dökelim, cemaat inanmıyor değil. Hayatını değiştirmiyor. İmana gelmiyor. Adeti ibadete dönüştürmüyor. Daha yeni işledik. Sihirbazlar iman ettikten sonra ne yaptılar? Gerekirse canımızı mı vermek veririz dediler, verdiler. Ama biz Müslüman olunca ya bu dinin namazı varmış, gerekirse 5 değil 15 vakitse kılarız. Niye diyemiyoruz? İnanmıyoruz çünkü. Biz böyle ayak direyince Allahü Teala da kulağımızı sağır, gözümüzü kör ediveriyor. Ve bundan sonraki ayet bir sonraki aşamaya geçiyor. Nasıl devam ettiğini Rabbimizin sünnetullah dediğimiz hakikatını. Yüce Allah bizleri görenlerden eylesin, duyanlardan eylesin. Rabbimiz bize doğru düşünmeyi nasip etsin, doğru bakmayı, doğru adım atmayı nasip etsin. Yanılmaktan, diretmekten, inat etmekten muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.